Mesleki kariyer şüphesiz çok önemli. Öğrencilerimizi günümüzün iş dünyasında önemli konumlara gelebilecek yetkinlikte ve toplumun ihtiyaç duyduğu vatandaş profilinde yetiştirmek doğrultusunda sürekli çalışıyoruz. Güçlü öğretim programımızın yanı sıra öğrencilerimize akademik olmayan bir diploma daha vererek sosyal hayata da en iyi şekilde hazırlanmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bu diplomada öğrencilerimizin üniversite yaşamları boyunca sportif, sosyal ve kültürel alanda yaptıkları çalışmaları değerlendiriyoruz. Üniversitelerin en büyük sorumluluklarından biri de çağı yakalayan ve geleceği şekillendiren nesiller yetiştirmektir. Bu açıdan bakıldığında son on yıldır hayatımıza giren en önemli kavramlardan biri de yapay zekadır. İstinye Üniversitesi olarak son iki yıldır yapay zeka ve veri mühendisliği konusunda büyük yatırım ve atılımlar gerçekleştirdik. Son olarak önemli miktarda veriyi çok hızlı şekilde işleyebilen süper bilgisayarı akademisyenlerimizin ve öğrencilerimizin kullanımına sunduk. Yapay zeka araştırma ve uygulama laboratuvarlarımızda veri analizi, işlenmesi adına evrensel boyutta sahiden çok önemli, büyük, ciddi projeler yürütüyoruz. Rotamızı dijital dönüşüme çevirdik ve yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Bu amaçla üniversitemizdeki tüm süreçleri dijitalleştiriyoruz. Dijital teknolojiyi en üst düzeyde kullanan, evrensel bilime katkı sağlayan, ürüne dönüşen bilgi üreten nesiller yetiştiriyoruz. Örneğin mühendislik fakültemiz öğrencileri henüz daha birinci yıllarında istihdam olabilme şansına sahip oldular. Yani birçok dışarıdaki şirketlerde iş bulabiliyorlar. Bir kısmı da bizim üniversitemizde çeşitli projelere dahil oldular ve çalışmaya devam ediyorlar. Pandemi koşulları şüphesiz tüm eğitim kurumlarını etkilediği gibi üniversiteleri de etkiledi ve sonuç olarak uzaktan eğitimin mevcut koşulları artık yaşamımızın bir parçası oldu. İstinye Üniversitesi olarak sürecin ilk günlerinden itibaren proaktif bir anlayışla tüm akademik ve idari kadromuzla bu duruma çok kısa sürede uyum sağladık ve sıkı bir çalışmayla tüm derslerin senkronize devam ettiği ve kaydedildiği kendi uzaktan eğitim sistemimizi oluşturduk. Pandeminin başlangıcından sonra yirmi üç Mart sabahı uzaktan eğitime başlayabilen nadir üniversitelerden biri olduk. Yaptığımız öğrenci anketlerimizde öğrencilerimiz kurguladığımız sistemden son derece memnun olduklarını doğruladılar. Sürekli olarak geliştirdiğimiz dijital eğitim içerikleriyle uzaktan eğitimin en iyisini vermeye çalışıyoruz. Tam bu noktada üniversitelerin en önemli parçalarından biri olan kampüs hayatının ve yüz yüze eğitimin asla bitmeyeceğini de söylemek istiyorum.
Bu doğrultuda kampüsümüzü genişleterek öğrencilerimizin hizmetine yeni yeşil alanlar, sosyal mekanlar, öğrenci merkezi ve kongre merkezimizi de devreye soktuk. Ümit ediyorum ki önümüzdeki günlerde bütün öğrencilerimizle tekrar eskiden olduğu gibi kampüsümüzde bir araya gelebileceğiz.